Karşı taraftan birinin yüzü mü asıldı ilk sen hissedersin. Ya da yüz kişiye, iki yüz kişiye bir şey anlatıyorsun. Ta uzakta en köşede birisi esner. Diğer doksan dokuz kişi seni ilgiyle dinlerken sen o bir kişiye odaklanırsın. Ya sanırım onun için çok sıkıcı oldum diye mi düşünüyorsun? Ya da sınıfta, okulda hoca başka birisinin hatası için sınıfa tepki gösteriyor, azarlıyor sınıfı. Ve o hoca tepki verdiği zaman sen üzerine alınırsın. Sanki hatayı sen yapmış gibi. Arkadaşlarınla yemeğe çıktın. O hesap gelmeden önceki bir sessiz gerilim anı vardır ki hesabı kim ödeyecek diye herkes bekler. O gerilime ilk dayanamayan, ilk bozan sen olursun. Sonra dersin ki kendi kendine, ya ne olacak, elime mi yapıştı? on kişinin hesabını ödedikten sonra. Ve bu o kadar çok fazla olur ki kendi kendine söylersin. Ne var ki? Ben böyleyim. Ben ince düşünüyorum biraz, ben biraz hassasım gibi. Eğer bu dediklerimi yapıyorsan, bu dediklerimi sıklıkla yapıyorsan belki sen de aşırı empati probleminden muzdaripsin. Bu videoda sana aşırı empati rahatsızlığından bahsedeceğim. Empati aslında günlük hayatta, ilişkilerde, ilişkileri kurtaran, insan ilişkilerine çok faydası olan bir özellik. Ama belirli sınırlar çerçevesinde yapıldığı zaman. Şimdi empatiyi şöyle tanımlayabiliriz. Başka birisinin yerine koyma becerisi aslında. Bu öyle bir şey ki çoğu insan empati becerisinden yoksun olunca karşı tarafa çok fazla kötü davranabilir ya da karşı tarafın ne hissettiğini, ne düşündüğünü anlamadan yanlış davranışlar, yanlış sözler söyleyebilir. Bu vakte kadar biz psikologlar olarak birçok insana aslında empati becerisini öğretmeye çalıştık. Empatiyi öğren ki başka insanlara iyi bir şekilde davran, daha şefkatli davran diye. Ama şunu sanki biraz es geçtik. Bazı insanlar fazla empati gösteriyorlar. Normalde gösterilmemesi gereken yerlerde aşırı empati ortaya çıkıyor. Biraz önceki durumda saydığım senaryolar var ya, belki sen bunları sıklıkla yaşıyorsun. Fark ettin mi? Bunu yaptıktan sonra belki tam adını koyamıyorsun ama şu anda bir sıkıntı ortaya çıkıyor. Kötü bir his. Sanki üstüne bir yük almışsın gibi. Taşımak zorunda olduğun, sana ağır gelen bir yük almışsın gibi. Ve bu insana kötü hissettiriyor. Aşırı empati insan ilişkilerinde o doğallığı bozuyor. Orada anlamaman gereken şeyi sen kendine düşen paydan çok çok daha fazlasını anlıyorsun ve bu uzun vadede depresyona, kaygıya sebep olabiliyor. Bu videoda biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Aşırı empati yapıyorsan bunun sana verdiği zararları ve bunlardan nasıl kurtulabilirsin, bunlardan bahsetmek istiyorum. İnsanın bu hayatta karşılaştığı diğer insanları iyi ya da kötü olarak birazcık kategorize etmesi lazım. Bu onun kendini koruyabilmesi için çok önemli bir beceri. Şimdi zihnimizde bir virüs programı var gibi düşünelim. Karşı tarafta tanıştığımız her insana öncesinde bir değerlendirme, bir olumlu kapı açabiliriz. Diyelim ki Ahmet'le ben tanıştım. Ahmet'e tanırken bir opsiyon tanıyabilirim. Ona olumlu bir Puanla başlayabilirim ilişkime. Ama sonrasında virüs programından Ahmet virüslü çıktı. Ahmet kötü niyetli biraz. Ahmet beni kullanmaya çalışıyor. Ahmet bana hesabı ödettirmeye çalışıyor. Ahmet bana iş kilitliyor. Böyle olunca virüs programında sonuç ne dedi? Ahmet'e dikkat et. Ama eğer sen aşırı empati gösteriyorsan her seferinde Ahmet'e olumlu yaklaşmaya çalışırsın. Ne olursun sistemi tekrar değerlendirebilmek adına Ahmet'i her seferinde değerlendirirsin. Ya dersin ki aslında iyi niyetli Ahmet. Aslında o paraya ihtiyacı var. Aslında yorgun biraz da o işi o yüzden bana kilitliyor gibi. Ne oluyor? Bir bilgisayar sistemi gibi düşündüğün zaman Ahmet'i her seferinde virüs programını çalıştırıyorsun. Onunla her ilişkiye geçtiğin zaman sistem kasmaya başlıyor. Ama eğer aşırı empati sorunundan zaten muzdaripsen Ahmet gibi hayatında bir sürü insan var. Ahmetlere sen çok tatlı geliyorsun. Niye? Çünkü reddetmiyorsun. Niye? Çünkü çok fazla opsiyon veriyorsun. Çok fazla hak veriyorsun onlara. Bir bakmışsın ki etrafında seni kullanan, seni istismar eden bir sürü Ahmet oluşmuş. Şimdi ne yapacaksın peki? Aşırı empati probleminden kurtulmak için en önemli adım ve bence ilk adım bunun farkına varabilmek. Eğer aşırı empati yaşıyorsan şöyle bir durum var. Bunu vicdanla bağdaştırıyorsun. Diyorsun ki kendi kendine, yapmazsam kötü bir insan olurum. Yapmazsam insanlar beni sevmez. Onları anlamak zorundayım. En ince ayrıntısına kadar onlar ne hissediyor, ne düşünüyor farkına varmak zorundayım. Burada sıkıntılı bir bölüm var. İlk adım bunun farkına varmak. Vicdan dediğimiz şeyin anahtarı biraz senin elinde olması lazım. Sen ne yapacaksın? Ortaya hormonlu bir şey çıkıyorsa, hormonlu bir vicdan, o senin attığın her adımı kontrol etmeye çalışacak. Vicdanın eşit olması lazım. Vicdan hep karşı tarafı koruyorsa ve sen bu işten zarar görüyorsan ortada bir sıkıntı var. Şimdi ne yapıyoruz? İçinde bir kural var. Diyorsun ya, diğer insanlara yardımcı olmalıyım. Diğer insanlara aşırı empati göstermeliyim. Bu hayatın kuralı bu. Burada bir yanlışlık var ve bu sıkıntılı bir durum. Bunu sorgulamamız lazım. Eğer sorgulamazsan doğru olanı değiştirmek istemeyeceksin. Şimdi kendini korumuyorsa bu kararın ve sen yaptığın adımlardan dolayı sonrasında kendini kötü hissediyorsan burada bir sorun vardır. Oraya bir neşter atacağız. Orada iltihap birikmiş durumda. Dedim ya, aşırı empati rahatsızlığın varsa hormonlu bir de vicdanın vardır. Sen bu aşırı empatiye karşı koymaya çalıştığın zaman içindeki o hormonlu vicdan şöyle konuşmaya başlar. Ya ama çok yazık. Bak sen çok yanlış yapıyorsun. Yardım etmelisin ona. Eline mi yapışacak? Ne var ki bunda? Herkes yapıyor. Dur bir dakika. Herkes yapmıyor.
Herkes yapmıyor. Ne oluyor biliyor musun? Sen yapıyorsun sadece. Bu sebeple o içindeki sese dur dememiz lazım. Ben senden şöyle bir şey istiyorum. Şöyle bir düşün bakalım. Fazladan ne yapıyorsun? Şu etrafında normal olduğunu, sağlıklı olduğunu ama yine de insanlarla iyi ilişkileri olduğunu düşündüğün birisini seç. O ne yapıyor? O hangi durumlarda sınır koyuyor, hangi durumlarda yardımcı oluyor, fedakar oluyor? Şimdi sen de bir bak bakalım, hesabı hep sen mi ödüyorsun? Ahmet'in o kaçtığı sıkıntılı işleri sen mi yapıyorsun hep? Ya da bir arkadaşın var Ayşegül. Durmadan senin derdini dinliyor. Sen de diyorsun ki ya o ne zaman çağırsa ben gitmeliyim. Onun bana ihtiyacı var. Ama sen Ayşegül'e hiçbir şey anlatamıyorsun. İçinden o aşırı empati şeyi var ya, o yüzdeki mimiklerin yüzde birini okuyan bir zihninde bir bölüm var. Ya sıkılırsa? Hatta kaşı gözü oynadı, kesin sıkılıyor benden diyor ya. Buna biraz karşı koymamız lazım. Ne yapacaksın mesela? Bunların bir listesini çıkarman lazım. Şimdi diyeceksin Beyhan Hoca sen hep liste istiyorsun. Başka türlü yapmamızın yolu yok çünkü. Çünkü o an düşündüğün zaman farkına varamıyorsun nerede, neyi yaptığını, neyi doğru, neyi yanlış yaptığını. Şöyle bir günlük tut istersen bu konuyla ilgili. Hangi durumlarda kendini kötü hissettiğin fazlaca empati yapıyorsun ve sonrasında adım adım biraz buna karşı koyman lazım. Karşı koydun ya, o hesap örneğini dönelim tekrar. Masada oturuyorsunuz. Hesap vakti geldi. Tatlılar yendi. Herkes birbirine diyor ki ya ne yedik? Ne güzel yedik. Güzel yedik arkadaş diyor ya. O an bir sessizlik. Tatlılar yendi, çaylar içildi. Millet kürdanla dişini karıştırıyor. Orada bir gerilim çıktı. Hadi bakalım hesap. Millet sanki sana bakıyormuş gibi geliyor sana o anda. Hadi Beyhan hesabı öde der gibi. Duracaksın. Bekleyeceksin. Sonuna kadar kimse senden bir şey beklemiyor o anda. Sen böyle hissediyorsun. O içindeki aşırı empati canavarı harekete geçiyor. Anla diyor. Sanki herkes senden bir şey bekliyormuş gibi. Ama ne yapıyoruz? Bekliyoruz. Orada o bu sefer devreye aşırı empati canavarından sonra hormonlu vicdanın çıkıyor böyle koca göbekli. Diyor ki sana yanlış yapıyorsun bak. Seni sevmeyecekler. Ona da dur diyoruz. Bekliyoruz. Suçluluk duygusu geliyor arkasından. Sanki kötü bir şey yapıyormuşsun gibi. Ama baştan ne yaptık? Niyet ettik. Buna karşı duracağız. Sen karşı durmaya başladıkça insanların sana tepki vermediğini fark edeceksin. İnsanların seni sevmeye yine devam ettiğini fark edeceksin. Zaten bir insan hesabı sen ödemedin diye seni sevmiyorsa, seni hayatından çıkartıyorsa bırak çıkartsın zaten. Bırak gitsin. O gitmiyorsa sen bırak onu zaten. Bu sebeple o içindeki hormonlu vicdana ve aşırı empati canavarına karşı koyacaksın. Ve bu kolay olmayacak. Ben söyleyince kolaymış gibi gelecek sana. Ama emin ol bu ciddi bir çaba istiyor. Adım adım en küçüğünden başlayarak kendini zorlaman gerekiyor bu konuda.
Eminim senin de bu konuda yaşadığın tecrübeler vardır. Yorumlar kısmında bu tecrübelerden bahsedebilirsin. Çünkü başkalarının tecrübelerini okuyan diğer insanlar ya diyecek ki yalnız değilmişim. Başkaları da bu problemi yaşıyormuş. Ne olacak? Bir ortada topluluk oluşacak ve insanlar bu konuda birbirlerinin tecrü-, tecrübelerinden yola çıkarak ya evet daha da cesaretli olacaklar. Daha değiştirebilirim, karşı koyabilirim içimdeki bu direnen şeylere diye. Bu sebeple yaz bence. Yorumlar kısmında sen de neler yaşıyorsun yaz. Beni dinlediğin için çok teşekkür ediyorum sana. Kendine çok iyi davran. Kendine bir sınır çiz. Kendini koru. Görüşmek üzere.